Gençler, iki bin yirmi bir yılının son Minecraft videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu yıl hayatta en çok sevdiğim şeyler arasına giren Marvel serisi olduğu için bu yılın sonu da süper kahraman şans bloklarıyla bitirmek istedim.
Woohoo!
Sakın ama sakın içerik bulamadım diye bunu çekiyorum sanmayın. Hani bazılarınız öyle sanacak biliyorum.
Hayır, hayır, asla öyle öyle bir şey yok. Biz ne zaman öyle bir şey yaptık ki yani?
üç saat üç saattir içerik aradığımı sakın sanmayın arkadaşlar.
Evet.
Yine dönüp dolaşıp şans bloklarına sakın sakın.
A a, asla öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Beni de çok iyi tanıdınız benim arkadaşlar.
Ya en sevdiğimiz serilerden biri hâline geldiğinden dolayı son videomuzda böyle olsun dedik.
En sevdiğim. Ama gerçekten
Lütfen, lütfen.
aynen öyle. Ebat'ın dediği gibi arkadaşlar, bu yılın son videosunu Marvel'la bitirelim dedik. O zaman ilk süper kahraman şans bloklarını açıyorum. Bak Ebat, hangisinin üzerine duruyorum? Bir şeyin üstünde duruyor muyum?
E hayır, hiçbir şeyin üstünde durmuyorsun.
Ha veya bir şey...
Gözlerini mi kapattın sen?
Açmışım, açmışım, açmışım. Evet evet açmışım ve morun içinden bana bir adet Hulk çıktı arkadaşlar. Hulk'ın adamı, Hulk'ın sesi olacağım şimdi arkadaşlar.
Hulk'ın sesisin. A, Bruce Banner.
Ee, Bruce Banner'ın direkt kıyafetini mi giydim?
Evet, kıra kıyafetini giydin.
Ha.
Şimdi U'ya bas.
Kardeşim benim, U'ya basıyorum ve bir şey olmuyor kardeşim benim galiba.
Eee, I'ya bas.
I'ya Aa, I'ya bastığım zaman şey oldu ama bir şey diyeceğim.
<chuckles> Wow! Bruce Banner.
Bir şey diyeceğim. İçimden şey çıktı, neydi onun adı? Hulk çıktı.
<chuckles>
Hulk! Görüşmeyeceğim. Hulk hadi yapabilirsin.
Hulk seninle birlikte.
İstemiyor.
Hulk Allah.
Oy, Hulk çok güzel bir şekilde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bu moddaki hiç Hulk'ı kullanmamıştık. Bayağı bir iyiymiş. Bir dakika Emat kar.
Hulk beni yere serdi.
Emat sen de al bir şey, hemen kapışalım seninle birlikte kardeşim beni.
Dur dur. Hulk'ı karşıma aldım. <chuckles>
Ya Emat fazla ne oluyor ya, izleme dedim ben sana.
Tamam tamam tamam.
C'de.
Kırmızı.
Aa baksanıza kırmızıyı açıyor, bakalım ne çıkıyor.
Kırmızı olsun. Bizim olsun.
Bizim ooo Drax miydi? Ne?
Rex.
Drax arkadaşlar, galaksinin koruyucularındaki en tatlı karakterlerden bir tanesi ve de ne neydi?
Wow. Gel buraya, buraya gel. Buraya gel.
Kardeşim benim bışlayacağım ama en büyük isteklerinden bir tanesi e, Thanos'u öldürmekti.
Bur- buraya gel. Buraya gel. Buraya gel.
O da Thanos'u karısını öldürmüştü değil mi? Thanos karısını mı?
Şu, şu karısıyla çocuğunu.
Karısını değil çocuğunu öldürmüştü.
Evet, hatta galiba bütün, e, şey adı neydi?
Aa!
Ona ait bütün şeyleri yok etmişti, ırkını.
Yok eder. Thanos babamız yok eder. Arkadaşlar yılın son videosu olduğu için lütfen lütfen kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. iki bin yirmi bir yılında kanalıma atacağınız son like olacak bu. O yüzden benim için çok değerli.
Bu arada bu YouTube'a yeni gelen özelliği gördün mü?
Ne geldi?
E, çanı, çanı, çanı devreye soktuğunuzda arkadaşlar Merry Christmas o çalıyor.
Kardeşim. Bildirim geliyor. Ciddi misin?
Evet evet, deneyin bak, çanı çalın. Ne, ne oluyor?
Gerçekten mi?
Evet, deneyin.
Arkadaşlar Emat doğru diyorsa ki e, vay abo yorumlara yazın, abone ol butonun yanındaki yıldızı açmayı unutmayın derken Emat kardeş.
Yorumlara yazarsınız. Çanı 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 çalınca Merry Christmas çalıyor.
Yani zile basın, abone ol butonun yanındaki zile basın ve Iron Man geliyor. Bu arada arkadaşlar ben Ankara'dan yeni döndüm. Haberiniz olsun ve biz hep birlikte ekipten şeyi izledik arkadaşlar. Neydi onun adı?
Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man.
Spider-Man, Spider-Man. Emat kardeşim baksana. Bak bak şimdi Iron Man'in içine gireceğim. Bekle.
Ya sen niye böyle say... Aa!
<laughs> Aa!
Kendi kendine hareket ediyor. Oha!
Aa!
Oha! Oha! Emat çalmaya çalıştı. Oha! Bu da haberi yoktu. Bir daha yapar mısın? Bir daha yap. Dur bir.
Evet. Evet.
Acaba ben mi yönettim az önce onu anlamadan?
Hadi.
Olabilir mi?
Ee, bana vur bir kere. Bana vur. Bana vur.
Vurayım. Aa!
Hayır. Hayır. Hayır.
Direkt, direkt vuruyor.
Hayır. Hayır.
Çok iyi, çok iyi.
Tamam.
Şey Emat, hangi filmde Iron Man kendisi gelmiyordu da direkt kostümü geliyordu da e, Örümcek Spider ilk filminde değil mi?
Uçuyorlar. O şey şey Spider-Man'in ilk filmi.
Hani şey sanıyorduk.
Evet.
Oğlum bir şey diyeceğim. Iron Man. Oğlum nasıl alacağım seni için?
Hatta kendi, aa pardon, kendi yok sanıyordu, sonra içinden çıkıyordu.
Ha.
Ee, Pip, Pepper'la konuştuğu Iron Man üç filmindeydi galiba.
Aç sen. Tamam sen şeyi aç, neydi onun adı?
Tamam ben açıyorum. Pembe olsun bizim olsun.
Evet kardeşim. Pembe diyor ve bakın.
Ya sen bunu seviyorsun ya.
Hangisi? Hangisi kardeşim benim?
Bak şimdi.
Hangisi? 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 Oh my god!
Lan vurma!
Gel bakayım kardeşim benim. Demek Ant-Man oldun kardeşim ha. Demek Ant-Man oldun. Bak şimdi. Ant bak kardeşim bak ben çıktım. Ant-Man'i görmüş olduğun gibi Iron Man'imiz şey yapıyor. Arkadaşlar bu modda küçülmede şu an bir sıkıntı olduğu için küçülemiyor. Ne yapıyorsun Emat? Ha, ne yapıyorsun?
Küçül, küçüldüm ama büyük gözüküyorum.
Küçüldüğünü mü sanıyorsun? İsmin küçüldü. İsmin küçüldü. Küçük Emat.
Hayır!
Öldür onu Iron Man.
Bırak beni!
Iron Man gel benimle birlikte.
Bırak!
Iron Man gel. Gel kostümüm. Kostümüm benimle birlikte geliyor.
Ulan bu kostümün başka şeyi de yok ya, ben ona yanarım.
Emat kardeşim benim. O zaman bir adet yeşil açıyorum ve Ultron geliyor.
Kim geliyor? Kim geliyor?
Geliyor gelmekte olan Ultron geliyor. Şimdi bir şey diyeceğim. Oh my god.
Yan!
Oo.
Hem zırhın hem sen.
Oo. Oğlum zırhım da vuruyor sana, şey de vuruyor. Çok iyi, dur bakayım.
Aa, zırhın yürüyor be.
Zırhımla kavga edebilecek miyim acaba? Zırhım yürüyor, evet. Şu an zırhımla kavga etmek istiyorum. Şşt, ulan vursana bana. Bak işte Emat senin gibi değil.
<laughs>
Görüyor musun kardeşim? Emat gel şuraya.
Dön. Ah, ah, ah.
Gel şuraya bak.
Hayır, hayır.
Hem zırhım vurur hem...
Ben, ben böyle ezik kalamam.
Hem...
Sarı olsun bizim olsun.
Aç bakalım sarıdan ne çıkıyor?
Sarı açılmış. E, turuncu.
Turuncudan ne çıkıyor? Ben turuncuyu açmadım diye biliyorum kardeşimin. Uf oğlum Ultron çok havalı ya. Aşırı havalısın Ultron.
Yavrum.
Ha.
Özür dile benden hemen.
Ne çıkardın? Oo! Babamız. Thanos babamız.
Hemen, hemen benden özür diliyorsun.
Gel. Taşlı. Oh my god. Taşların özelliklerini kullan.
Hemen benden özür diliyorsun.
Oo! Demek sen Thanos'a layık olduğunu mu düşünüyorsun Emat kardeşim? Bir şey diyeyim mi? Efsaneyi kullanıyorsun Thanos'a.
Kaç, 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 kaç.
Thanos'u efsaneyi kullanıyorsun da galiba canın gitti Emat kardeşim anladığım kadarıyla. Nereleri patlatıyorsun? Emat neredesin?
Eh, şöyle senin yanına doğru bir geleyim. Eziklerin yanına böyle ışınlanarak gelmek beni daima mutlu etmiştir.
Ka- Kardeşim benim. Hadi bakayım taşların özelliklerini kullansana ha.
Hadi beni bul.
Hadi hadi. Kardeşim benim şurada bir yerdesin işte Emat kardeşim benim. Neredesin? Neredesin? Görünmez mi oldu? Ha görünmez mi oldu?
Ha? Ha, ne oldu? Ne oldu?
Ha neredesin?
Ne oldu? Göremiyor musun beni? Ha? Ne oldu? Göremiyor musun beni?
Göremiyorum kardeşimini.
İnsanlar ne en küçüğü ne de en büyüğü görebilirmiş.
Ha.
Hadi bakayım.
Neredesin? Neredesin?
Sen şu an en büyüğü göremiyorsun.
Kardeşim şuradan bir yere ateş ediyorsun ama nerede? <laughs> Ya Emat adamsa adamsa görünmez olmazsın derdim de diyemiyorum.
Allah. Adam mı?
İşte o yüzden diyemiyorum. Gri'yi açıyorum. U, F, I, A.
Oh my god!
Woohoo! Bu kim biliyor musun?
Ki Black Panther'ın şey değil miydi? Neydi onun adı? Ee, am kardeşinin oğlu.
Kardeşi.
Aa, babasının amcasının oğlu.
A amcasının oğlu. Aha.
Amcasının oğlu. Doğru hatırladım. Amcasının oğlu. Gel bir şuraya.
Lan.
Hadi. Hadi.
<laughs> Sen kimsin lan bana vuruyorsun? Bücür.
Bücür mü? Hop. Hop. Bak oradayım. Bak buradayım. Bak oradayım.
Ya bir, bir, bir yanıma yanıma bir gelir misin ya?
Bak. Bak.
Bir yanıma gelir misin ya?
Bak. Bak bakayım kardeşim. Beni sinirlendirme. Beni sinirlendirme. Cacat. Ay Cacat dedim. Cacat beni andı.
Bak bak parlarım ben.
Pa Ancak sen git taşlarla kumda oyna kardeşim benim.
Parlarım ben.
O zaman bak taşların bana bir etki etmiyor, görüyor musun? Ha?
Taşım ben. Ben taşlarım sana bir etki etmiyor mu? O zaman yeni karakter açma zamanı gelmiştir.
Etmiyor kardeşim beni. O zaman ben e, sende misin? Sende sıra. Sende sıra.
Evet ben ya.
Aç.
O zaman geri git, geri git, geri git.
Nebula. Kafa, kafandan dur. Dur kafanın bir parçasını sökmem gerekiyor. Oo, Nebula.
Lan bir git, bir git.
Nebula bulabildin mi bu bula? <laughs> Ha, gel bakayım buraya.
Bu ne la?
Bu ne? <laughs> Evet bir şey diyeceğim.
<laughs>
Evet. Evet. Nebula. Nebula.
Ne bu la?
Nebula. <laughs> Nebula.
La bu ne la?
Arkadaşlar Nebula da tatlı bir karakter ama Gamora daha güzel.
<laughs> Lan nerede bu?
Gamora daha güzel bence. Bu robot.
Güzellik açısından mı bakıyorsun şimdi sen duruma?
Evet yani ikisi de uzaylı, ne yapayım?
Ona bakarsan Scarlett Johansson candır.
Scarlett Johansson da candır ama bence Wanda daha güzel. Şimdi yalan yok.
Yok Scarlett Johansson şimdi hayır, yiğidi öldür hakkını yeme lütfen lütfen.
Arkadaşlar Black, Black Widow mu güzel, Wanda mı güzel? Lütfen yorumlarda kapışalım.
Hayır Black Widow lütfen, Black Widow.
Lütfen benim kardeşlerim, bence ben kesinlikle Wanda'cıyım arkadaşlar.
Black Widow, Black Widow, Black Widow, Black Widow, Black Widow.
Bu arada şurada açmadığımız kalmamış Emat kardeşimini.
Scarlett Johansson. Dın dın.
Evet hepsini açmışız. Şuradan şans bloklarından açıyorum bir tane Emat'cığım. Bakıyoruz. üç, iki, uzaklaş.
Olur.
üç, iki, bir. Evimizin karakteri çocuğu.
Pijamalı çocuk. Pijamalı çocuk.
Pijamalı çocuk. Rock up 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 up'ı çakalım.
Allah.
Emat kardeşim benim. Şimdi sen Nebula'ya laf ettin değil.
Şu Iron Man'i artık durdur ve beni bırak.
Ya kardeşim onu nasıl bırakacağımı bilmiyorum. Şimdi gel bakayım buraya.
Ne oldu lan gövdem gövdeme bak. Aa, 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 bir şeyler oluyor bana.
Şöyle bir şey atmayı deneyeceğim. Bir saniye. Şey modlarımı açmaya çalışacağım da.
Nebula'nın bir özelliği yok bu arada arkadaşlar. Teşekkürler. Teşekkürler.
E, Nebula'nın bir özelliği yok. Evet o da.
Ha, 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 sen gel lan buraya. Gel lan buraya.
Kardeşim benim gel bakayım.
Kime tekme atıyorsun? Sen kimsin bana tekme atıyorsun büyücük böcek?
Dur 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 dur. Gel bakayım şuraya. Gel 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 gel. Oğlum.
Lan şu bak Iron Man'ini durdur bak bak babandan.
<laughs> Çok iyi.
Ee, bunu beklemiyordum işte.
Arkadaşlar bu arada Spider-Man'in son filmi. Vallahi kötü diyen bizden değildir. Ayrı.
Arkadaşlar ben olayın sonunu beğenmedim. Beğenenler yazsın ya. Bu nedir ya? Böyle bir son yok ya. Ben beğenmedim.
Sonra ne oldu ki? Allah Allah. Anlayamadım.
Bir şey diyeceğim.
Neyse.
Bu karakter kim?
Bu kim?
Bu ne ya? Böyle pijamalı pijamalı.
Bu kim?
Ben tanımıyorum Emat.
Bu kim? Kimsin sen kardeşim? Ya teneke parçası bir git.
Sen ne bit? Emat bu süper kahraman mı?
Bilmiyorum ki kim ki bu?
Bilmiyorum, çıkardım. Açsana sen yeni bir tane.
Bilmiyorum, ben Avengers'taki şey örümcek adamı biliyorum.
Aç aç yeni bir tane aç.
O çok güzel. Yeni bir tane açıyorum, hemen açıyorum.
Aç bir tane.
Hazır mısınız?
Aç.
Dünyanın en süper örümcek adamı geliyor.
Aç kardeşim bile.
üç, iki, bir, açtım.
Aç bakayım. Aa bu kim? Bunu tanıyor musun Emat? Ne böyle bir değişik bir karakter, fark ettin mi?
Ça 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 ça.
Bu ne Emat ya? Ben anlayamadım.
Vallahi ben de anlamadım. Böyle değişik bir karakter ya. Bu ne, ne bu?
Arkadaşlar bu karakteri bilenler yoruma yazabilir mi ya? Ne bu?
Yani anlamadım böyle.
Allah Allah, Nebula gibi.
Kaskım nerede benim? Kaskım yok. Kask.
Ben anlayamadım Emat, bir tane ben de açıyorum. Allah Allah, aynısından bana da geldi. Bunu belediye bedava mı dağıtıyor Emat kardeşim beni?
Vallahi anlamadım. Bu, bu ne ya? Bu ne ya?
Bu nasıl bir karakter ya?
Abi gelsene bir, bir şey deneyeceğim.
E, bir şey, burada neler var? Ben de bir şunları bir deneyeceğim kardeşim benim.
Yanıma gel. Aa benim kaskım yok.
Bekle.
Benim kaskım yok.
Kaskım mı yok kardeşim benim? Seni böyle yakalarım. Ardından sana uçan tekme atarım ki.
Ben de onu yapacaktım. Ben bende yok o.
Kill modumu açarım. Kill modumu açarım. Kill modumu açarım. Kill modumu açar.
Beni sal.
Seni vış...
Beni sal.
Oğlum Iron Man artık yeter. Sen yemin ediyorum şu an bir savaşmak istemiyorum. Bana kill modumu açtırtma Iron Man misin nesin? Tamam mı? Bu seti sen yapmış olabilirsin ama kill modumuzda bizim var.
Bak bak bak.
Şimdi şuradan bir saniye sana kardeşim benim zehirli bir örümcek ağı çaktım Emat kardeşim benim.
Wow!
Aa, buradaki şey olayı çok güzel ya. Bu kanat olayı arkadaşlar aşırı aşırı ultra havalı. Neyse, iki bin yirmi bir yılının son videosuna gelirken yarın iki bin yirmi iki videosu arı olarak yüz gün yaşamı videonun devamı gelecek arkadaşlar. Umarım güzel bir yıl geçirmişsinizdir. Umarım videolarımı beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Umarım ailenizle, umarım ülkemiz için çok güzel bir yıl olur diye dilek diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın be. Bu adam kimdi ya? Bay bay.
Bilmiyorum ki kim ya. Bunu çıkar ya.
Kim bu?
Bu güçsüz ya.
Kim bu ya?
Ne?
Anlayamadım ki.